Yaklaşık 5 sene önce buradan mezun oldum ben. Hayatımı değiştiriyorum. Yeni bir hayata başlıyorum. Artık aşçı olacağım. Bunları düşünüyordum. Bu heyecanla işte buraya gelen şefleri dinliyordum. O zaman hayal etmedim yani ben 5 yıl sonra giderim de buraya yeni gelecek öğrencilere ben gelir bir konuşma yaparım, heyecanlandırırım, teşvik ederim diye düşünmüyordum. Çünkü zor bir süreç herkes için. Hele ki hayatını değiştireceksen, yeni bir hayata başlayacaksan, başka bir iş yapacaksan, daha önce hiç bu işte olmadıysan evet zor. Alışılmışın dışında bir şey yapmaya çalışıyorsun. Onları teşvik etmek benim için çok onur verici aslında. Çünkü 5 yıl önce buradan mezun olmuşum ve şimdi gelip insana diyorum ki yani ben yaptım, siz de yapabilirsiniz. Benim için de çok heyecan verici. Bugün kavanozda karides yaptım. Aslında birkaç farklı tekniğin aynı anda kullanıldığı bir yemek. Konfi, benmari, sous vide. Tabii ki yani bunun için ekipmanlar olabilir. Bir sous vide makinesi alınabilir falan ama öğrencilere şunu göstermek istedim. İlla sous vide makinesi almana gerek yok. İlla o ekipmana sahip olmana gerek yok. Daha basit malzemelerle işte kavanoz 2 lira, 2 liralık bir kavanoz ve bir tane tencereyle aynı şeyi yapabilirsin. Ve sonuç aşağı yukarı aynı oluyor. Tamam, belki beklentin başka bir şey olabilir ama yapamıyorum diye bir şey yok bu işte. İmkansızlık yok. Ben bunu göstermek istedim. Karidesi biraz lezzetlendirdim. Yani işte orada da şeyi anlattım. Bir malzemenin başka bir malzemeyle nasıl uyum sağlanacağını araştırmaları gerekiyor. İyi bir şef olmanın sırrı zaten bu. Bunu gördüler. İşte yaptığımız yemekte de kullandığımız malzemelerle beraber ortaya bir tat çıkıyor ve bu tat aslında çok bütüncül bir tat. Birkaç farklı aromanın karidesle beraber bütünleşmesi. Bunu göstermek istedim ve bunu çok hızlı yapılabileceğini de gösterdim. Ben bunu zaten restoranımda daha önce somon versiyonunu yapıyordum. Çeşitli davetlerde ben bunun enginar versiyonunu yaptım, deniz tarağı versiyonunu yaptım, barbunla yaptım vesaire, deniz tarağıyla birçok şeyle yaptım yani yapılabiliyor. Sadece çocuklara istediğim şey biraz kalıpların dışına çıksınlar, biraz daha açık olarak baksınlar. O zaman daha başarılı olup daha yaratıcı olabilirler.